Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz e, uz- sosis balonlardan e, kılıç yapımı. İlk önce şişiriyoruz bildiğiniz gibi. Bunların tanesi iki liraya çıkmış arkadaşlar ya. Çok pahalı. Eskiden e, yirmi beş kuruş. Bir dakika arkadaşlar, ben şişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Küçücük bir boşluk bıraktım. Hepsini şişirseydim patlardı biliyorsunuz. Şimdi bu ucu var ya, buradan bir, iki, tam şuradan alıyoruz, yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Z gibi, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Z. Çok güzel. Sonra ana olmadı, pardon. Bir dakika. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar, ben yapıp geliyorum çünkü yapmak lazım. Evet arkadaşlar, kılıç gördüğünüz gibi oldu. Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımı beğenip abone olduğunuz için herkese teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Bay bay.